Evet, bugün Minecraft oynuyoruz.
Ne oluyor lan?
üç eşek olarak. E, eşek demiyorum artık. üç üç ne diyeyim arkadaşlar? Tamam, üç otistik olduk.
Hop.
üç otistik olarak Minecraft serisine başlıyoruz.
Ne kafa.
Yapma, yapma.
Oo!
<laughs>
Tamam hadi hadi odun kıralım.
Tamam, o- odun kırarak başlayabiliriz. Klasik bir Minecraft
Sen ne kadar
Oo.
prosu.
Ne diyorsun?
zekisin ya.
Ne kadar zekisin.
<laughs> Adam bir like ya.
<laughs>
Biz genelde toprak kırıyoruz.
<laughs> Ben toprak kırıyorum oğlum. Crafting yapacağım.
Ne sussunuz lan?
Bu arada arkadaşlar ne oluyor?
<laughs> İbo ne yapıyorsun? İbo.
<laughs> Bu arada arkadaşlar bazıları bazıları çok fazla dikkatsizlikten dolayı ölüyorlar.
Ver Onu ver dedim. Kaskımı geri ver.
Emir mesela. Evet, bu yüzden emniyet kemerinizi takın. Bu bir kamu spotudur. Emir bunu videoya koymazsan seni vallahi yalarım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Arada çaldım ha. Al atayım.
Buna...
Ne vuruyorsun? Bak baltam var.
Oo!
Enayiler.
Lan taş devrine geçmiş.
Siz orada odun kırın. Biz burada beleşe taş devri.
Ben de geçiyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada bu video serisinin devamını gelmesini istiyorsanız sizden on like istiyorum.
Ebenin.
Ben istedim bunu öyle. Sen istemezsin.
Adada mıyız lan biz? Adaya.
Oğlum niye adadayız biz ya?
Kıbrıs'tayız.
Hah.
<laughs>
Güzel, güzel, iyi benzetmeydi.
Kıbrıs'ın köleleri.
Kıbrıs'ın, Kıbrıs'ın bir adamıdır.
Aa, koyun buldum.
Cennet. Böyle işte bak üstünü kapatıyor.
Bizim ya, bizim yaşamaya...
Adam şarkı söylüyor.
Miyim riske girip deneyeyim mi lavlı yerde? Ya da dur kapatayım.
Bu arada arkadaşlar kim kimler var yanımda onu söylemedim.
Oğlum kazmam yok ki mal.
Bir Baran var. Bir de İbo var zaten. İbo'yu biliyorsunuz. Baran da çoktan biliyorsunuz büyük ihtimal.
Taş kazmayla kırılıyor mu?
Oğlum hayır, demir lazım. Kazma taşla kırılmıyor.
P U B G videolarımı izlediyseniz Baran da
Enayi. Bir de Minecraft diyorsun. Öyle.
Evet.
zaten oynuyordum.
Ya ne bileyim ilk defa öyle erken çıktı karşıma.
Botman. Botman baby o. Ha, bana da çıkıyordu.
Ağlamayacaksın.
Neredesiniz lan?
Anan aman aman.
Hiç söylemeyeceğim. Altın elma yiyebilirim herhalde. Oh.
Hayır.
Şaka şaka. Yemedim.
Köy buldum.
Beyler canım neredesiniz?
Ben de yedim.
Nerede nerede? Lan zombi var. Dört tane zombi kovalıyor.
<laughs> İbo nasılsın?
İyidir ya, al yemek.
Adam ol. Bu ne lan?
<laughs> Yemek kanka.
<laughs> Bayağı iyiymiş.
Ya yatağımı ver bari.
Yeah.
Ananı.
Başka yünüm yok.
Lan on tane şeyim vardı kanka benim.
Al.
Emir dur Emir.
Almadım almadım korkma.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kalacağımız eve bak. Ultra lüks villa gibi anasını.
<laughs> İlk günde kalınan, kalınan ev.
Emi, İbo yatağa koy, yatağı. Yatak yapacağım iki tane. Adam ol.
Koydum.
Minecraft'ta ilk günde kanılan ev.
Lan bu ne?
Kanepenin köşesi.
Sabahlıyorum, gel yarim gel.
Ha ah ah.
Heh.
Gül gül çatladım ha.
Hadi.
Ha. Lan dur baba.
Ya niye bana vurdu şimdi?
Lan yatağım yok. Lan yatağım gitti. Emir yatak sende mi?
Ya.
Aa önünde işte.
He tamam şimdi geldi. Çık lan oradan.
Allah'ım yarabbim.
Ha. Heh, Emir git.
Ya dur.
Hadi yatın lan. Köleler.
Oh oh.
Oh yemeğim de oldu mis.
Ya sen yat.
Ya fırınımı da
Oh.
Oh oh.
aldı ya. <laughs> Atsana adam gibi.
Ya yat sen yat. Ya yat.
Tamam yatayım da sonra sabah alırım.
Adam ol. Adam ol. Adam ol. Adam ol.
Evet arkadaşlar, iş bölümü yapalım lütfen.
Ya yatsana yatsana hadi.
Yat artık.
Adam ol.
<laughs>
Ya köle. <laughs>
Ağaç kırsın. Birimiz bir yer bulsun.
Yo.
Ya beleşçe bak rol veriyor bize köle.
Yo.
Hayır lan, ben de varım salak, ben de varım.
<laughs>
Ya köy bulalım önce.
Bak birimiz bak
Köy bulalım.
E, kolaydı
birimiz
Köy, köy.
ya.
madene gitsin.
Kolaydı. Ben maden
Birimiz madene gitsin.
Ben ben Baran'a gideceğim.
yaparım.
Sen artık istediğini yap.
Ha, İbo.
Köy bulduktan sonra base atacağız zaten.
Aa ben maden buldum ağlayın ben girdim bile.
Kelvish.
Bir dakika. Kömür kırıyorum.
Aa kaplumbağa.
Beleş.
Turtle.
Turtle mi?
Çok kötü mü?
<laughs> Turtle.
Tur Turtle.
Yok kurtar. <laughs>
<laughs> Turtle kanka.
Eski, eskilerdeki gibi şey mi yapak ya?
İbo bot mu de havada sikiyorsun.
Maden evi mi yapak?
Hayır. Hayır. Maden evi yapan eziksin.
Ya geçmiyor, sönmüyor adam ya.
Ya botum demiyorsun
Galiba siyahi
Üstümüzde bir tane köy bulunsun.
diye bu.
olduğum için oyun ırkçılık yapıyor.
Ne?
Ne?
Karakterim siyahi <laughs> olduğu için adam ırkçılık yapıyor oyun.
<laughs> Karakterin ne ki?
<laughs>
<laughs> Domuz.
<laughs> The most.
Hmm. <laughs> O iskeletle göz göze geldik.
Muscular.
Hiç uğraşamam o iskeletle.
<laughs>
Neredesiniz? Ha
İskelet.
O real.
görüyorum.
Emir vursam ne olur sana?
<laughs> Ölür.
Köle. Köleler ancak birbirinizi öldürür. Ben kasılıyorum burada.
Babayı katılırsın.
Mis. Oğlum ben de metal kazmaya geçtim.
Ya yeter artık. Ana ne?
Ya yemeğim yok. Yemeğim yok. Beleşe bak bir de bir canım var.
Bir şey olmaz.
Neyse Emir gel al ya. Ee, gel al ya.
Kanka gerçekten bir canım var bu arada artık.
Ya gel al hadi gel al ya.
Allah'ım burada mıydınız siz?
Gel al.
Beleşçilere bak.
Evet. <laughs> İbo gel fırınını al sen de. Köle.
Adam olacaksın öyle verirsin. Metal kırıyorum dur.
Emir istiyor musun?
Evet.
Gel al. Bir...
O zaman...
<laughs> Yar.
Dur bekle bir dakika. Bir dakika tamam al bu senin olsun hadi ağlama.
Oh, et gördük
Hadi ben gidiyorum.
Baran sen böyle bir insan değildin.
hayatımızda.
Kessene İbo. Konuşmaya hakkın yok senin. İbo.
Senin var mı? Boş yap.
Evet. Ben Türk.
Yap. <gasps> Oh,
Beleşçiye bak. Demir kazma
Demir mi?
Wonderman.
yapmış.
Ne?
Beleşçiye bak.
Adam
<laughs>
Nigger'a bak.
madenin içine doğru girmiş.
Zenci mi?
Aa elmas buldum.
Creeper geliyor arkamdan. Creeper geliyor arkamdan.
Cırep.
Pis garip.
Hadi be.
Hadi be.
Emir büyüyünce geçer be ama.
İbo yüzünden İbo kölesi.
Kalkan nasıl yapılıyor geri şaftım kaydı. Ha?
Ya iki tane odun, aman odun yok.
Sormadım.
Tahta, iki tahta, üç tahta, beş tahta, ne, köle tahta.
Tamam yaptım. Allah Allah.
Aa.
Ben tahtasız yapacağım.
İbo bot mun be? Botsan yaparsın.
Lan.
Helal olsun Emir.
Kanka ben nasıl ineceğim buna?
Müdür seni.
Ben ölürüm ki buna indiğimde.
Aman aman. Botsun.
Büyüyünce geçer. Takma kafaya.
Harbiden büyüyünce geçer yani. Videoya
Ölmedim.
Ya aynı yere neden is Adam, lan iskelet kendini vurdu.
zaten unutacaksın.
Helal olsun.
Oh, aa, onu nasıl ya becerdi lan? Senin kalkanını sekti.
Kalkanımdan sekti.
E, kendisine mi vurmuş oluyor?
Evet.
Kanka bende her bok varmış bu arada.
Hayır.
Ha, biliyorum.
Yatağından tut tatlasına, tatlısından tut yemeğine.
Zengin, zengin.
Kanka yatak, yatak hepimizde var.
Sen zenginsin işte. Bizden zenginsin.
Aa demir!
Ben setimi fullleyeceğim birazdan.
Demir!
Demir mi? Hani bize?
Beyler on seviye oldum.
Ben on ikiyim.
Oha!
Emir'in şey... Ooo anne.
<laughs> İbo kanka sen ne için buradan gelmedin?
Lan mağara sesi geliyor. Mağara sesi geliyor.
Aa ne acaba ya?
İbo gel iki tane Warden keselim yine.
<laughs> Aynen.
Ne?
İki, iki tane Harvest kestik ki. Tabii on beş kere ölmüş olabiliriz de kestik yine de.
Ney ney?
on iki,
Warden mı?
Vardın vardın.
iki, iki tane Warden.
Ha evet kestik.
İbo neredesin kardeş?
on beş kere ölmüş olabiliriz ama sonuç olarak kestik yani ben bilmiyorum.
Emir sen benim koordinatıma geldin mi?
Ee, hemen bakıyorum. iki yüz altmışlardayım ben.
Hayır. P iki yüz yirmi dört yüz yetmiş yedi. E mağaradaysan gel yanıma. otuz dördüncü katmandayım.
Böyle gideceğim.
Hayır.
Üstümde su var lan benim.
Oh.
otuz dörtte misin?
Lan o...
Lan ben yirmi altıdayım.
Ya bu iskelet. Helal olsun ne diyeyim.
Ananı.
Oğlum iskelet gene fazla vuruyor. Ya
Ya...
Ananı gö...
Emir.
Git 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 git. Git.
Öleceğim mi?
Köylüler. Ana birinin ismini görüyorum. Lan İbo'yu buldum.
Benim.
<gasps> Mineshaft! Öyle bir lan öyle bir yer buldum ki.
Lan Baran.
Hop.
<laughs>
Beyler beyler öyle bir yer buldum ki.
Lan Enderman.
It Mineshaft'inden tut her bokuna var.
Lan Creeper geliyor. Beni al. Beni al.
Oha! Bu ne?
Beni al.
Vardı var aşağıda.
Beni al. Beni, beni al.
Harbiden.
Lan beni alın.
Geliyorum bekle dur. Ebeni.
Kim at, kim itti beni?
Oo.
Ben itmedim, yemin ederim ben itmedim.
Oğlum buraya bak.
Ne?
İbo. Beleşi.
Aa su. Suyum var benim bir dakika.
İndir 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 Allah.
Hop.
Allah. Lan zaten aşağıda su varmış.
Oğlum bu ne?
Mis mis. Oh yaşadık.
Kanka bu ne?
Tüh. Küçükmüş ya.
E yemek var mı? Yok ama buluruz.
Bende var.
Bende
Bende yok.
Bokumu yiyin.
de var da.
Bende vardı da.
<laughs> Emir'de yok.
Ben öldüm diye gitti benim her şey.
Bu ne? Bu ne?
Kanka bu ne?
Bu arada beni de Allah korudu, çaktırmayın ha. Gidiyordum ben de.
Ya
Gideceğim.
Ben ben böyle creeper diye bir ses duydum.
farkındaydım.
Oha! İnmeyin aşağı! Oha! Kaç
Niye?
Ananı!
tane iskelet var?
O inme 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 inme.
Kaç tane iskelet var?
Paran inme.
Ah!
Paran.
Ya indim,
Popomdan vuruyorlar beni.
Öldüm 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 öldüm.
indim bile ben.
İbo.
Büyüyünce geçer.
<laughs> İbo.
Ya neyi bozuyor? Ben ne yapayım? Kendimi kurtaramıyorum burada, dur.
yüz yetmişlerdeydim. Bak şey kasıyorum ha.
Hop.
Lan velet. Velet zombi.
<laughs> Veled.
Kömür.
<laughs> Kemer. Lan beleşe bak velede.
Baran yemek buldum da sana söyleyeceğim.
Ne diyorsun lan sen benim benim?
Öleceğim.
<laughs> Ne oluyor lan?
Ya yeter yeter ya. İskelet bana çalışıyor Allah'ım yarabbim.
Ay boyu görüyorum şu an. Dogfight attın.
Hadi vur iskelet şunu. Gerizekalı vallahi bak.
Lan Baran koordinatın ne, ona göre geleyim.
Yeah. Oğlum bana sor sorma koordinat.
Lan lan unuttum ama.
Benimki bozuk. Çalışmıyor. Şöyle adam ol.
Bana sen beni görüyor musun? Neredesin?
Evet is ismini görüyorum da. Ben arkandayım. Sa sağındayım yani.
Hava düşüyordum ha. Warden nerede arkadaşlar?
Ve harbi Emir
O kadar salladınız.
<laughs> Yok lan ben orada parıltı gördüm de ben şey sandım.
önündeyim şu an. Beleşe bak.
Warden sandım.
İbo ne yapıyorsun?
Evet parıltı.
C'yle baktım.
Lan.
On Neyse.
Ya.
Beyler ben et kasıyorum bu
Ben de gezeyim
Farklı.
arada.
şöyle bir mağarayı.
Biraz da
Bu arada mağarayı, mağarayı gezemeyeceğiz çünkü her yer su.
Bas.
İbo sen de gel, öleceğim yoksa yine.
ben
Tamam.
Bundan ya.
yemek
Oha bu ne?
İç ok.
kası.
Beleşçi Creeper patla. Oha öldüm.
Aa küreğim kırıldı.
Hayır.
<laughs> Gerçekten öldü.
Varsa atsana.
Ben mi?
Yok.
Benim yok. Bak.
Öldük Emir öldük. Baran'ın eşyası var.
Ah.
Onu da Baran aldı.
Bak atıyorum hepsini. Attım.
Hani yok taş. Burada var bir dakika.
<laughs> Beleş.
Ben karpuzları yiyeyim.
Al ocak koydum.
At, bak kömür atıyorum, kömür atıyorum içine attım.
Al kömür.
Lan sana attım ben şeyleri, yemekleri.
Emir.
Lan direkt C C T R'le şey yapsana direkt.
Al.
Atsana C T R'leri.
Yok biraz da bende kalsın.
Tamam. Ben koydum, alırsınız artık. Lan. Bana ölmesin değil mi? Lan benim taş eşyam bile yok. Ben tahtayla oynuyorum.
Topsana.
O da bir şey.
O da bir şey. Onu bulamayanlar da var.
Kanka bak burada demir var. Gel metali al. Metal.
O da alıştı artık metale. Babaannenizi yalayacağım bir gün var ya.
Emir kömür olan var mı?
E koydum ya içine.
Attım koydum şeye. Ben de koydum biraz. Ya ağaç.
Tam et aldın mı? A- alın lan et.
Aldım. Aldım ben. Ekstradan burada pişiriyorum.
Ha.
Kasılıyorum burada.
Köleye bak.
Şey çakmak isterseniz var.
Ama İbo'nun eşyaları gitti var ya aga be.
Hı hı.
Doktoruna.
Çakmak mı? At. Ya gerek yok ama işe yarar belki.
O lapis.
Diyorum.
Niye çıkmıyor? Ben onu anlamıyordum ya.
Çünkü şu an on birinci şeydeyiz. İkinci katmandayız. Eksi on birde çıkıyor.
Kanka gerçekten damar gibi bir şey
Şu an kaçtayız?
on şey ikideyiz.
bulmuşum lan ben.
Damar buldun zaten.
Ya Creeper hiç uğraşamam seninle. Bir dur be. Nigger.
Oha lan burası nasıl bu kadar büyük lan? Ananı o ne?
Dur oğlum.
Üç tane creeper bekliyor orada. İbo.
Hı.
Gelsene bir. Gel gel buradayım.
Hı.
Bak şu sola bak. Üç tane creeper bekliyor.
Bir dakika bu arada.
İki tane creeper bekliyor orada.
Beleşçilere bak. Afgan pusu atmaya çalışıyorlar. Aha kömür.
Kömür mü?
Üstümüzde.
Tamam al kömürü.
Bir tane. Sadaka niyetine.
Tamam bir şey.
Hop.
<laughs> Sadaka niyeti.
Oh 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 oh.
Elmas iyiymiş.
Oh.
Mineshaft'ta bir şey yok değil mi?
Oh. Bir tane sandık, bir tane sandık buldum.
Hiçbir şey bulamadım ben.
Beş tane elmasım oldu.
Oha.
Oh. Oh. Gideyim de elmas kazma yapayım.
İbo. Base'e gelmeyin.
Niye?
Creeper var. Pis
Ben
E ben
Creeper.
base'deyim.
base'deyim.
Nerede?
Geliyor ar- arkamdan en son geliyordu.
Bunu getirtme.
Kanka bir şeyim yok ki vurayım kendine. Baltam yok. Adamın canı yok zaten.
Yapayım mı?
Yapabilirsin.
Al paşam. Bir dakika.
Ben demir istemiyorum ha.
Attım.
Artık çok geç.
Bol atsana demirlerini bana.
Aa, attım, iki tane yaptım. Attım şura. Chest mes yapak lan.
Bekle. Ya kulum buraya kurulmayız ya dur. Bende beş tane oldu mu? Oldu. Tamam ver bunu. Kırık taş lazım. Var mı kırık taş normal?
Ee, dokuz tane var.
Üç, iki tane. İki tane at.
Attım hepsini. Ben gidiyorum bakayım etrafa.
Tamam.
Baran'ın sanki ismini görürüm be ben.
Burada zaten.
Beleşçi.
Aşağılarda sadece.
Aha.
Su suyu bir ara bir.
Ananın yurdunu. Ben de büyük bir şey buldum.
Aa Baran geldim lan.
Emir hızlı gel. Ölürsen bari benim eşyaları alırsın.
Yok lan karakol, karakolu görmüşüm ben.
Gel.
Kanka kapat orayı, kapat kapat.
Hayır, ölmeyeceğim.
Gel.
Ölmeyeceğim. Hayır.
Tamam kapattım.
Köleler gidin. Oh. Kim geliyor lan bana? Ee, oldu.
Ah onda ne?
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ben de dedim ben de dedim otuz tane mi atacak?
Lan daha... Aynen. Aynen aynen. Enderman.
Creeper, iki tane Creeper orada ne yapıyor?
E, Kanka ben de onu çoktan söyledim de sen duymadın herhalde.
Bir dakika Creeper, aman şimdi Enderman'le göz göze gelmek hiç istemiyorum. O yüzden ben yukarı kaçıyorum. Çıkmıyorum, kaçıyorum. Ben birazdan bu arada yukarı çıkacağım.
<laughs> Çık. Çık.
Daha arkamdan iki tane okçu geliyor. Ve ben şu an aşırı korkuyorum. Öleceğim diye.
Opsiyonel.
Çünkü, çünkü ölürsem biliyorum ki hiçbiriniz doğru düzgün bana yakın değilsiniz.
E, evet değilim.
Doğru söyle. Doğru biliyormuşsun.
Ölüyorum.
Ya baba.
Hadi iyi şeyler sana.
Ölüyorum. Ölüyorum.
İbo al şunu.
Lan crafting de mi?
Crafting'in bana geldi. Al. Lan iki tane crafting var zaten burada da.
Lan bende gene iki tane oldu. <laughs>
İbo ya boş ver de. İbo dur dur dur. Taş var mı sende? Normal. Ha tamam tamam buldum, boş ver.
Gök gürülüyor kanka.
Ya. Ya bir şey olmaz Emir, ne abarttın?
<laughs>
Harbiden büyüyünce geçer.
Günce geçer ya. Aha demir.
Bu zombi nasılsın? Emir'i kovalıyor bu zombi. Tek yedi.
Demir.
Şimdik.
Beni mi? Lan ben yokum ki, neredeyim?
Fırın yok mu lan burada? Ha.
Geziyordu herhalde. Ne yapsın?
Ananın a- Tövbe. <laughs> Siz neredesiniz bu arada? Ben sizi kay... Yok, kaybetmemişim.
Aa, Emir'in ismini gördüm. Yoksa Baran mı o?
Baroni. Oğlum C'ye basıp baksana.
Gene spawner buldum.
Başka yemeğim yok mu ya benim? Fakirmişim ki ben. Ha.
Ben geldim. Abeyiz.
Hop.
Hop. Lan ne yapıyorsun? Zenci. Lan ne yapıyorsun harbi ne yapıyorsun? <laughs> Oha!
Ne oluyor be?
<laughs> O ne?
Ne oldu? Ne oldu?
Bak on bir tane koyuyorum içine. Bak videoda da şahit, şahit video. on bir tane koyuyorum içine.
Ne oldu ki?
Kanka bir altmış dörtlük galiba o civarlarda bir şey el, şey buldu, demir buldu da.
Ya ben beni kandırıyor sanki, alacağım yiyeceğim ona. Öyle olsun Baran, senden beklemezdim.
Donanım edin.
Ben ona alalı yıllar oluyor.
Ne? <laughs>
Adam ol.
Rus.
Ayıp. <clears throat> Tın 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 tın. bir, iki, üç, dört, beşmiş.
Şimdi arkadaşlar biraz düşünelim, tartışalım.
Oh. Düşünelim, tartışalım.
Water'ım da yok.
Fakir.
Drain var.
The rain. Arkadaşlar kamu spotu, lütfen su için.
Arkadaşlar kamu spotu. Lütfen emniyet kemerini, kemerinizi takın.
<laughs> Ve altın alıyorum ben bu arada.
Ya yeter yat, yeter, yeter.
Hayır.
Taştan altın kırılıyor mu?
Hayır.
Öğrenmiş olduk.
İbo ne yapıyorsun?
Ne oldu lan zenci iskelet?
Ya deme. Lapis buldum. Lapisi alabiliyorum diye düşünüyorum.
Geliyorum İbo. İbo arkandayım.
Helal. Kömürün varsa atsana.
Hop. Atayım. Kaç tane? Al otuz iki yeter mi?
Olduğu kadar. Böyle lan geri attım.
Ya dur, aşağıdan iskelet vuruyor bana.
Al attım attım yukarıda tahtaların olduğu yerde.
Hop. Tamam.
Beyler lapis buldum kırk bir tane.
Ya da dur gel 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 gel.
Gene
Ah. Beleşçi.
tamam.
Eyvallah. Oh kırdın iki demir de bana geldi bu.
Bir şey değil.
Onu söyleseydin ya pişirirdim. yirmi yedi mi? Bekle dört daha koyayım.
Bana bırak da kasılayım.
Yo yo.
Çalıyordum kili de neyse.
Fark ettim.
Ananı sikeyim.
Az da işçilerimin hepsi boşuna gidiyordu.
Aşağı düşüyordum. Boktan bir mineshaft görmedim hayatımda.
Bir dakika.
Çok büyük bir mineshaft. Tamam kanka ama
üç, iki, bir.
Çöp.
zombi var.
Ne oluyor lan?
Ya İbo artık koordinatını söyle kardeş, geleyim ya. Öleceğim şimdi.
Ya Baran... Ha doğru.
Baran mı?
Bakayım yüz altmış dört iki yüz altı eksi üç.
Kaç?
Ek
yüz altmış dört eksi üç eksi üç iki yüz altı.
yüz altmış dört, okey. Ama eksilerden mi bulunuyordu elmas?
Buradan geldi.
Onu söylesen bana da ben de ona göre kasayım.
Eksi on bir dedi. Eksi on bir dedi bu.
Tam biraz ineyim.
Ben de rastgele birazcık kafamdan hesaplayarak mükemmel de lav var lan burada. Lav sesi geliyor. Hatta yanımda yarası öldü. Burada su var. Ama az önceki mağaraya geri gelmeyeyim ya.
Burası nere lan? Ver lan ışığımı.
Nereye geldim lan ben? Gold var.
Ben şu Allah'a emanet gidiyorum.
Nereye geldim lan? Tahtam var de var. Çok güzel. Siz toplanın.
Nerede, neredesiniz?
Kanka ben.
Ne bileyim ben rastgele gittim şu an.
Ananı. Ah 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 ah.
on tane daha elmas buldum ben.
Aha, aha.
Bu ne am-, nereye geldim ben?
Emir ne yaptı belli değil.
Adana hatta.
Lamba. Aha spawner. Oha iskelet örümceğin üstüne binmiş.
Mis. <laughs>
Kanka ben sana koordinatımı söyleyeyim. üç tane zombi var etrafımda. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.